Hazırladığımız tavuklu sandviçlerimizi böyle sarıyoruz. Kolay bir piknik olsun. Fazla bizi uğraştırmasın. Hem hazırlanması hem orada yenmesi de kolay olsun diye bunu tercih ettik.
Arkadaşlar merhabalar. İngiltere'den herkese kucak dolusu sevgiler. İngiltere'nin şehirlerinin hemen her yerinde böyle yürüyüş yapılabilecek muhteşem parklar. Gerçekten bisikletle ailecek, çoluk çocuk, genç, yaşlı, ihtiyar demeden herkes bu aile evlerine yakın parklarda sabah sporlarına geliyorlar. Biz de bu sabah eşim ve çocuklarla beraber biraz erken kalkarak, çok da erken sayılmaz, sabah sporu yapalım dedik. Ufaktan birkaç nevale hazırladık kahvaltı için. Orwell Bridge Park diye isimlendirilen bu park gerçekten muhteşem. Yaşadığımız şehri ikiye bölen, okyanustan içeriye girmiş olan bir girintinin üzerindeki köprüyü de içine alan çok güzel bir park. Birazdan buradan görüntüleri de sizlerle paylaşacağız. İngiltere'deki parklarda dikkatli çeken en önemli hususlardan bir tanesi doğaya, doğal haline asla müdahale etmemeleri. Yürüyüş yolları gayet doğal. Ağaçlar adeta birbiriyle sarmaş dolaş, iç içe. Hatta eskimiş, kurumuş olan ağaçları da yine aynı bölgede değerlendiriyorlar. Bank şeklinde veya dekoratif o parkı süsleme malzemesi olarak kullanıyorlar. Bu park çok büyük bir park. Buradan bu şekilde yürüyerek okyanusa kadar yürüyebilmek mümkün. Aşağı yukarı 15-20 kilometre bu şekilde orman içerisinde, park içerisinde yürüyebilmek mümkün. Net görünmese de parkların yanı başında yerleşim yerlerinin hemen kulağında insanların hobi bahçeleri oluşturabilmelerine imkan tanınıyor. İçeride tavuklar, yetiştirilmiş çeşitli sebzeler ve meyveler görebilmek mümkün. Bunları belediyeden tahsis edebiliyorsunuz. Belediyeye başvurarak ben aşağı yukarı 100 metrekarelik, bazen 200 metrekarelik bir alanı kiralayarak o alanın <clears throat> çok cüzi bir miktarla yıllık 30-40 pound vererek elektrik ve suyundan yararlanarak o yeri kiralayıp orada tarım, hobi tarımı yapabilmektesiniz. Şimdi tekrar yürüyüşümüze dönelim. Çocuklar gayet mutlu. Başlangıçta evden çıkarken pek mutlu değillerdi. Erken çıktıkları için, yürüyüş yapacakları için pek onların işlerine gelmediği için. Ama şu anda gayet mutlu görünüyorlar. Ne konuştuklarını merak ediyorum.
Yüzlerini göremesek de.
Yüzlerini göremesek de
mutlu olduklarını arkalarından anlıyoruz.
Arkalarından anlıyoruz. Yürüme şekillerinden anlıyoruz en azından.
Birbirlerine girmemişler en azından.
Evet, evet.
Farklı güzergahlardan belirleyeceğiniz yürüme yollarında farklı heyecanlar, farklı maceralar, farklı yollardan yürüyebilme imkanı mümkün.
Sincap, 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 sincap orada.
Tabii bu ormanın içerisinde farklı hayvan türlerini de görebilmek mümkün.
Şuradan gidelim mi?
Olur.
Şuradan. Orada sincap var.
<clears throat> Sincaplar vazgeçilmez ev sahipleri bu parkların ve ormanların. Tilkiler zaten yerleşim yerlerine kadar inebiliyorlar. Gayet mutlu ve huzurlular.
Sokaklarda tilki görebiliyorsunuz.
Sokaklarda görebilmek mümkün aynı şekilde.
Yani köpek zannediyorsunuz. Dikkat kesilince onun tilki olduğunu fark ediyorsunuz.
Evet.
Enteresan. Şu köşeyi hazırlamış olduğumuz sandviçleri yemek için seçtik. Oturacağız, kahvaltımızı yapıp sonra tekrar devam edeceğiz. Evet. Enes, ben burada duracağım. Kolay gidebilirsin. Hemen ben şuraya. Rahatlamak için, ferahlamak için çok lüks tatillere gitmeye gerek yok. İnanın böyle bir doğal güzelliğin içerisinde çıkıp, erken çıkıp birazcık yürüyüş yapmak ve Allah'ın bu sanat harikalarını seyretmek gerçekten insana yetiyor. Hem fiziki açıdan hem psikolojik açıdan çok büyük faydalarını görüyor insan. Sadece yapmamız gereken şey kalkıp, niyetlenip yola çıkmak, adım atmak. Masraf yok. Herhangi bir maddi külfeti yok. Sadece çıkacaksınız ve yürüyeceksiniz. İşte buradan sonrası gerçekten çok ferahlatıcı, çok güzel.
Gerçi şu ana kadar hepsi çok güzeldi zaten. Evet, çok güzel. Bugün çok sakin. Deniz çok iç açıcı gerçekten. Muhteşem. Muhteşem. Şöyle köprüye buradan tekrar bir bakış atalım. Böyle. Son derece dinlendirici.
Huzurlu, sakin.
İnsanın ruhunu besleyen doğal güzellikler.
Yani yüzülebiliyor mu burada? Çok emin değilim ama bugün su da çok temiz.
Normalde hiç yüzüldüğünü görmedik.
İngiltere'de genelde yani okyanus suyu olduğu için biraz bulanık ama tertemiz. Sadece rengi açısından problemli ama bugün rengi de gayet güzel. Dibini görebiliyorsunuz.
Evet. Maldivleri aratmayacak bir görüntü var şu anda burada.
Kumun rengi ve yosunlar biraz farklı olsa da görüntü çok hoş. İzleyicilerimize bir el sallayın arkadaşlar lütfen.
Bu ağaç yukarıdan kopup gelmiş ve böyle denizin içerisine uzanarak güzel dekoratif bir görüntü oluşturmuş.
Bu da gelmek üzere.
Ay evet. Koptu kopacak yerinden. Buradan ormanın içerisine gireceğiz.
Tekrar denizden uzaklaşıyoruz ve tekrar ormanın patika yollarına giriyoruz.
Sorry.
Farklı patika yolları yine var. 4-5 farklı yol. Biz denize paralel olanı tercih edelim.
Burada da yine aynı şekilde denize uzanmış bir ağaç görüyoruz. Böyle yerinden kopmuş toprağıyla beraber.
Gelgitlerde sanırım suyun yükselmesi ve çekilmesiyle toprağı yumuşatıyor. Ondan sonra ağacın yükü çekmiyor ve devriliyor sanırım.
Şöyle göstereyim. Ama estetik bir boyutu da var mı? Var.
Arkadaşlar, dikkatimi çeken bir şey daha sizinle paylaşmak istiyorum. Şu ana kadar biz de gördük, siz de gördünüz. Parkın hiçbir yerinde çöp yok. Çöp kutusu da yok.
Kesinlikle.
Çöp de yok. İnsanlar çöplerini, atıklarını, ellerindeki ormanı ve çevreyi kirletecek herhangi bir şeyi sağa sola atmıyorlar. Mutlaka yanlarında taşıyorlar ve buldukları ilk çöpe atıyorlar. Hatta İngiltere'de şuna da şahit olmak mümkün. Köpekleri ve hayvanlarıyla birlikte gezen aileler veya kişiler hayvanları ihtiyaç giderdiğinde hemen çantalarından çıkarmış oldukları poşetle o hayvanın artığını, atığını poşete koyup çantalarına koyup en yakın çöpe kadar yanlarında taşıyorlar. Bu da bir hassasiyet ve incelik. Gördüğünüz gibi her yer tertemiz. Çekirdek kabukları, çöpler veya insanı rahatsız edecek hiçbir şey yok. Tabi burada mangal yakmak, piknik yapmak mümkün değil. Sadece belli parklarda barbekü ve mangal, ateş yakma izni verilmiş. İnsanlar parklarda barbekü yapmak istediklerinde sadece o mekanları kullanabiliyorlar. Bu park onlardan birisi değil. Sadece yürüyüş amaçlı, spor amaçlı ve dinlenme amaçlı bir park.
Bu arada biz ilerlerken çocuklarla birbirimizi kaybettik. Birkaç tane patika yol olunca onlar bizim hangisini tercih ettiğimizi bilememişler. Sonra burada telefon çekmediği için ulaşamadık birbirimize. Ama neyse ki demin irtibat kurabildik. Tarif ettik olduğumuz noktayı ve geliyorlar. Evet, çocukların sesleri duyulmaya başladı. Kuş sesleri haricinde bizimkilerin birbirlerine bağırışları duyuluyor. Ses ver.
Hadi koşun bakalım kim önce buraya varacak.
Deminki gibi.
Enes'ciğim koş.
Kadir herhalde. Ya içinde de koltuk bir tane ağaç var ha.
Kim, niçin, ne zaman yapmış acaba?
Bunu bir 80 yaşı gelir.
Birileri yapmış, bozmasak, değil mi?
Yapması belki de 3-4 saat, bozması 10 saniye.
Zarar vermek çok kolay. İmar etmek ise çok zor. Günün sosyal mesajı, evet. <laughs> Hiçbir şeye zarar vermeyelim.
5 dakika nefeslenme molası verelim. Sonra dönüş yolu.
Güzel yer bulmuşsunuz.
Güzel yer.
Çok hoş. Bravo.
Keşke buraya bekleseydik, burada yapsaydık pikniği.
Değil mi? Öğrenmiş olduk burayı da. Gerçekten çok güzel bir alan. Çocukların oynaması için, gelip rahatlıkla piknik yapabilmeniz için. Ormanın derinliklerinde kaybolmamışızdır inşallah.
Umarım.
Geldiğimiz yönden
Değil, farklı bir yoldan dönmeye çalışıyoruz ama Sanırım denize paralel gidiyoruz.
evet.
O yüzden sıkıntı yok diye düşünüyorum.
Ben yönümü kaybettim de seni bilmiyorum.
Yani senin açından bir sorun yok. Kaybolursak ben işe geç kalacağım.
Evet.
Sağ, sol, bence sol.
Emin misin?
Kesinlikle.
Evet. Şu an yine bir maceranın içerisindeyiz.
Bir de arkadaşlar burada enteresan bir güzelliği daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada insanlar bu sessiz, sakin, tenha parklarda, bu sol yoldan gidebiliriz sanırım.
Emin misin?
Evet. Bu tenha parklarda insanlar tek başlarına, kadınlar, yaşlı kadınlar, genç kadınlar, erkekler tek başlarına yürüyüşlerini yapabiliyorlar. Hiçbir güvenlik kaygısı olmadan, başıma herhangi bir şey gelir mi endişesi taşımadan bu ormanın içerisinde gelip günlük sporlarını yapabiliyorlar. Bu da çok harika, muhteşem bir
Güven ortamı.
Güven ortamı hissi veriyor insana. Gerçekten harika.
Evet. Hareket ettiğimiz noktalardan birini bulduk. Kaybolmadık.
Arkadaşlar, sporumuzun başlangıcında hemen deniz bu yosunlara kadar geliyordu. Dönüşte gördüğünüz gibi yaklaşık bir 7-8 metre kadar çekilmiş. Gel git başladı sanırım. Şimdi gelme kısmı bitti, gitme kısmı başladı. Hemen bu kadar kısa bir süre içerisinde deniz bu kadar geriye çekildi. Buna da şahit olmuş olduk. Sizinle de paylaşalım istedik.
40 dakika içerisinde.
Suyun çekildiğine hep beraber şahit olduk. Arkadaşlar, ormandaki yürüyüşümüzün sonuna geldik. Sabah sporumuzu yapmış olduk. Çocuklarla beraber güzel vakit geçirdik. Onlarla yapmış olduğumuz aktiviteler bizim en büyük kazancımız. Onları kendi haline bıraktığımız takdirde teknolojiyle baş başa kalabiliyorlar. Hello. Hello. O yüzden mümkün mertebe onları da etkinliklerimize katmaya çalışmamız lazım. Şu anda artık çıktık, eve doğru ilerliyoruz. Biraz bedenen yorulduk ama açıkçası ruhen dinlendik. Güzel bir etkinlik oldu. Size de tavsiyemiz, hiçbir masraf yapmaksızın çıkın, doğayı dolaşın, gezin, tefekkür edin. Hem vücudunuzu hem de ruhunuzu gıdalandırın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Aynı zamanda lütfen bildirimleri açın ki yayınladığımız videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Hayırlı günler.